Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Kurtuluş Günü konserleri etkinlikleri kapsamında yarın akşam dizi, sinema, tiyatro oyuncusu ve müzisyen Uğur Aslan Köprübaşı'nda konser verecek.
Yaradana hayran, yaradana, yaradana, yaradana kurban, yaradana, yaradana, yaradana hayran, yaradana, yaradana, yaradana.
Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Kurtuluş Günü konserleri etkinlikleri kapsamında bu akşam dizi, sinema, tiyatro oyuncusu ve müzisyen Uğur Aslan Köprübaşı'nda konser verecek. Köprübaşı Hatipoğlu Stadyumunda düzenlenecek konser saat yirmi birde başlayacak. Köprübaşılı vatandaşların yoğun ilgi göstermesi beklenen konserde kurtuluş coşkusu yaşanacak. Düzenlenecek konsere tüm Köprübaşılıları davet eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Köprübaşı ilçemiz Manisa'mızın güzide ilçelerinden bir tanesi. Manisa'mızın kurtuluş coşkusunu katlamak amacıyla Uğur Aslan konseriyle vatandaşlarımızla buluşacağız. Konser etkinliğimize tüm hemşehrilerimizi davet ediyor, Köprübaşılı hemşehrilerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum dedi.